Tamam şimdi.
Oo, büyük abi bu. Bu balık büyük.
Evet. İstersen kepçeyi isteyelim birader arkadaşlar.
Kepçeye gerek yok abi. Bunu 60 metreye attıydım. Aha, geliyor, geliyor.
Ha, maşallah. Ne oldu? Ona mı takıldı? Ha.
Takıldı, önemli değil.
Ya takılsın, önemli değil, hiç önemli değil.
Gel, gel, buraya gel. Sazlıkların araya girmeyin.
Ben şunu indireyim o zaman. Sen rahat çek birader.
Hah, geliyor, geliyor abi. Almış, almış. Almış. 3 kilosu var bunun da.
Maşallah.
Gel. Hah.
Tamam.
3 kilosu var.
Evet.
Aynı.